Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. EGT oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Flaming Hot Extreme'deyiz yine arkadaşlar. Şansımızı deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. Çünkü oyunların durumlarını bilmiyorum. İnşallah güzel bir şeyler olur. Hemen oyuna geçeceğim. Bu arada sizler de kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle her zamanki gibi 500 TL'den bir başlayalım. Bakalım erkenden bonusa alırsa iyi olur. Bonusa da almazsa, yani bu da uzun sürecekse şey yaparsa, hani böyle ara ödemeleri güzel yaparsa biraz iyi olur. Hızlı bir şekilde kasanın erimesini istemiyorum çünkü. Doları çok gösteriyor ama bak peş peşe atıyor. Şu aralar oyuna alabilir mi acaba? Bu kadar çok gösterdiğinde genelde oyunu alıyor ama bakalım. Yine aynısını yapacak mı? Buradan ufak bir ödeme. Ver lan bir tane daha. Gelmedi. Sürekli tek de bırakıyor. Yalnız kasayı hızlı yemeye başladı. Çünkü ara ödemesi yok oyunun şu anlık. Yani bahsettiğim buydu yani. Bu kötü abi. Ne geldi? Çok düşük. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Bu çok güzel oldu işte. 28.625 geldi. Çok iyisin. Abi bak bu mükemmeldi. Devam edeceğim biraz daha. Hadi. Bir kere daha şöyle aynısı ya da oyuna girerse mükemmel olur. O karpuz bağlaması mükemmel bir şey oldu şu anda. Ver lan. Oğlum versene be. Çok iyi olur var ya şu an erkenden oyuna girersek. Çok boş geçmeye başladın. Çok boş. Şu oyunu al artık. Yani verdiğini illa geri alacaksın değil mi? Yani onu illa yapacaksın.
Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Lan bir bonus alacaksın altı üstü ya. Yedilere bak abi. Başa da verse mükemmel öder orası. İşte oyun bunu yaptığı zaman abi çok kötü oluyor. Ödüyor ödüyor. Ondan sonra ödediğinin hepsini fazlasıyla geri alıyor. İşte en kötüsü bu oyunlarda. Ya oyun var ya, bildiğin bonusu unutmuş ya. Hadi lan. Hadi oğlum al artık şu oyuna ya. Lan nasıl lanet bir şeysin ya. Tamam işte verdiğini geri aldın yani. Daha ne uzatıyorsun ki, al oyuna. Şuraya bak ya. Vallahi billahi rezillik, başka hiçbir şey değil abi. Bu rezillik ya. Lan eskiden şeyde yapıyordu bu. İki tane veriyordu, ne bileyim sayıyordu. Tarıyordu, bir şeyler yapıyordu. Yok abi, o da yok. Ya ben çok iyi biliyorum, çok iyi hatırlıyorum. Önceden hiç öyle tarama yapmadan direkt oyuna girdiğimi de biliyorum yani. Spinden yani direkt oyuna girdiğimi biliyorum. O da yok. Normal bonus yok. Hiçbir şey yok. Bir karpuz bağlaması. Onu da fazlasıyla geri aldı. Şuraya bak. 7'lerin yanına bir tane wild atıyor. Yok abi, vermiyor. Hadi lan. Allah Allah ya, sen nasıl uyuz bir oyunsun ya.
15'te bırakacağım ya. 15'te bırakacağım, kalsın. Bu oyun yalan olmuş abi. Bu oyun yalan olmuş. Bir kere ödedi, yalandan hepsini geri aldı. Bu videoyu da paylaşacağım. Oyunun durumunu görün arkadaşlar. Hiç kendinizi boşuna riske atmayın. Lanet bir durumda oyun. 15'in altına kesinlikle inmeyeceğim. Vermez baba, vermez. Bu oyun oyuna da almaz. Yalan etmişler oyunu. Son spin. Tamam abi, 15.000 kalsın. Artık farklı bir oyunda deneyeceğim şansımı. Ya abi yani o kadar çeviriyorsun, o kadar şey yapıyorsun. Ödeme de yaptı, çevirme de yaptık. Ne bileyim bir şeyler oldu ama bonus yok abi oyunda. Bakalım belki Lucky Wild'e geçerim bu 15.000'de. Onda da kayıt alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama bu videoyu kesinlikle paylaşacağım çünkü oyunun durumunu sizler de görün. Ona göre hareket edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.